Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte ets2 Multiplayer'da Calais'ten Duisburg'a doğru bir yolculuk yapacağız efendim. Hepiniz videoma hoş geldiniz bu arada. Mükemmel bir videodayız efendim. Mercedes-Benz MP4 kullanıyoruz bugün. Şöyle aracımı göstereyim. Mükemmel bir şekilde modifiye ettiğimi düşünüyorum. Şu şekilde beyazlı, ufaktan grili bir desen yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle göstergelerimizi de aydınlatalım. Yavaştan yola çıkacağız. Direkt servisin oradan geçeceğim. Acayip kalabalık. O kalabalığa direkt kafadan girmek istiyorum. Hadi bakalım yavaştan yola doğru çıkalım. Burası çok kalabalık gözüküyor ama dediğim gibi buradan geçeriz. Herhangi bir herhalde sıkıntı yaşamam. Şöyle yapacağım geçmek için. Şöyle dönelim. Bugün arkadaşlar ets2 Multiplayer'daki Türk arkadaşlarımızı konuşacağız. Herkes lütfen videoyu ileri sarmadan izlesin ve yorumlarda Türklerden çektiğiniz bir şey var mı? Yorumlarda yazın abi. Bak çok hızlı, çok basit bir soru. Bu oyunu düzgün bir şekilde oynamaya çalışıyorsanız veya ne bileyim böyle birazcık hızlı sürüyorsanız, bir şey yapıyorsanız mutlaka onu yazın. Mesela ben kendimden şimdi bir örnek vereyim. Ben mesela ne yapıyorum? Ben her zaman videolarımda örnek olacak bir şekilde düzgün bir şekilde sürüyorum ve bana genelde çarpan arkadaşlar, makasa giren arkadaşlar nedense Türk denk geliyor. Ben bu konudan gerçekten birazcık şikayetçiyim arkadaşlar. Bunu da şimdi sizlere sormak istiyorum. Sizler bu oyunu nasıl oynuyorsunuz? Hızlı mı oynuyorsunuz? Gerçek bir simülasyoncu gibi, kamyoncu gibi mi oynuyorsunuz? Veya işte yaşınız kaç, nasıl oynamaya çalışıyorsunuz? Türk arkadaşlar sizce bu oyunu bozuyorlar mı? Türkler yoksa bu oyunu iyi bir hale mi getiriyorlar? Veya bu oyunu kalabalık yapan sadece Türkler mi? Bu oyuna sadece Türkler mi emek veriyor? Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunları yorumlarda yazın. Ben şimdi sizlere kendi görüşümü anlatayım. Ben yıllarca arkadaşlar bu oyunu oynadım. Hala da oynamaya devam ediyorum. Abi neler oluyor? Oha neler oluyor oğlum? Oğlum durmuyor. <laughs> Neler oldu? Oğlum ne yaptınız lan? İnanılmaz bir şeyler oldu burada. Neyse devam edelim. Devam edelim. Oyun saati kaç? 12:52. Güzel. Şimdi ben bu oyunu yıllardır oynuyorum. Bayağıdır oynuyorum.
Nedense bu oyunda genelde ortalığı karıştıran arkadaşlar Türkler. Evet, çok fazla bir oynama sayımız var. Gerçekten çok fazla bir oynama sayımız var. Ama ortalığı karıştırma sayımız da çok yüksek. Bu bir. İkincisi, Türklerde bir lojistik sevdası ve savaşı var. Arkadaşlar Türkler nedense birbirlerine saldırıyorlar abi. Böyle bir durum var. Bunun sebebini de henüz anlamış değilim. Bu oyunu millet anası babası gibi seviyor, koruyor, savaşıyor, küfürleşiyor. Bundan mesela ben çok fazla şikayetçiyim. Gerçekten çok fazla şikayetçiyim. Yani çok fazla ortalığı karıştırıyor Türk arkadaşlar bence bu şekilde. Oğlum dönecektim ben, unuttum lan. Lan döneceğim yeri unuttum. Ananı satayım. Arkadaşlar döneceğim yeri unuttum. Neyse la. Ulan muhabbete daldık, döneceğimiz yeri unuttuk. Şeye gidecektik. Duisburg'a doğru gidecektik. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Şuradan bir mazot alalım. Mazotumuz yoktu, iyi oldu. Şuradan bir mazot alalım. Şimdi ban evading konusuna da geleceğim. Onu da söyleyeyim. Çok fazla Türklerden ban yiyen arkadaşlarımız var. Ban yiyen perma yiyor. Perma yiyen gidiyor 10 liraya indirimde hesap satın alıyor arkadaşlar. Yani gidiyor yeni bir Steam hesabı açıyor veya oyun satın alıyor. Oyunu satın alıyor tekrardan. Geliyor oynuyor, ondan sonra bir daha ban yiyor, bir daha alıyor, bir daha ban yiyor, bir daha alıyor, bir daha ban yiyor, bir daha alıyor falan filan derken ölme eşeğim ölme. Yani böyle bir durum da var. Bu Ruslardan da çok çektik gerçekten. Ruslar da biraz kanser. Bak ters yönden geliyorlar bak. Allah aşkına bak. Bu Çinliler ve Ruslar da bir garip boyunda. Ama bence favori Türkler diye tahmin ediyorum. En çok ortalığı karıştıran bence Türkler arkadaşlar. Oğlum afyon sucuğu. Önümü kırmazsın değil mi lan? Heh. Şu ileriden bir dönüşümüzü yapalım. Ya abicim ne motor arızasıymış be. Heh, şunu düzeltelim. Tamam, iyi oldu. Mazotumuzu aldık. Buradan dönüyoruz. Şimdi buradan sağa gideceğiz. İyi lan, buraya dönüş koymuşlar ha. Lille'e kadar gitmek zorunda kalmadık. Güzel. Depoyu da fullledik neredeyse. Fullleyemeyiz abi. Bizde racon bu. Cebimizdeki para kadar doldurduk. Bizde olay bu. Devam edelim. Ayrıca bir önceki videomuzu izlemediyseniz direksiyon seti hakkında ona da izleyip yorum yapabilirsiniz. Oğlum bu 104'te gidince bir şey oluyor bak. 104 bozuk ha. Gördünüz mü bak 104'te aşağı küçülüyor bak.
104'e bakın lan, 104 ne kadar garip bir şey oluyor. Ne alaka? Bunu SCS bir düzeltsin hele. Neyse arkadaşlar, yani kısaca bu oyunu bence bozan çok fazla Türk arkadaşlarımız var. Buradan onlara sesleniyorum. Birazcık düzgün sürün ne olur bak. Kaç tane banınız var arkadaşlar? Herkes kendi şeyini yazsın. Kendini ifşa etmeden. Veya istiyorsanız kendinizi ifşa edebilirsiniz. Oyundaki nickim bu diye. Kaç tane banınız var? Kaç tane hesabınız var? Onu yazın. Ben kendimle ilgili bilgi vereyim arkadaşlar. Biliyorsunuz ben zamanında bir kere ban yemiştim canlı yayında sağa sola bakarken. Yani kendi birazcık hatam var. Arkadaki de dibime girmiş. Onu görmeyip işte yorumları okurken kasıtlı olmadan hani bir tane ban yemişim. Eyvallah, yol verdi adam, Allah razı olsun. Ama o geçti, 2 yıl mı ne oldu üstünden, hani onu saymıyorum artık. Şimdi ondan sonra bir adminlikten dolayı bir ban yedim. O şöyle oldu. Trucks MP'de nasıl admin olunur, işte neler yapmanız lazım, taktik maktik bir şeyler veriyordum abi. İşte admin olunca ne yapıyorsunuz falan diye bir şeyler anlatıyordum abi. Bunu bir Türk admin mi diyeyim artık, arkadaş mı diyeyim, kim olduğunu da aslında az çok tahmin ediyorum da isim vermeyeceğim, her neyse. Bu arkadaş işte bizim videomuzu tamamen İngilizceye çeviriyor, beni şikayet ediyor, beni banlatıyor. Ben de itiraz etmiyorum yıllar boyunca, bir yıl mı 2 yıl mı ne, banlı kalıyorum arkadaşlar 1,5-2 yıl boyunca. Ondan sonra yetkili bir mecra nedense beni şey yapıyor, banımı açıyor, benim banımı açıyor arkadaşlar. Sağ olsun tekrardan Trucks MP'de oynamaya başlıyorum. Ondan sonra yakın bir dönemde 1,5 ay önce falan galiba bir tane ban yiyorum. Onun da kanalda videosu mevcut zaten, ban yedim diye arkadaşlar bakabilirsiniz. Yeni Kirkenes yolu dediğim bir yerde önümde bir Ruski arkadaş karşıdan geliyor. Ben de şöyle bir taştan kaçayım derken şu hamleyi yapıyorum. Aynı bu Merso'yu kullanıyorum bu arada. Taştan kaçıp o hamleyi yapıyorum ve karşıdaki tıra aslında çarpmıyorum. O da benim önüme şu şekilde kırıyor. Ve ikimiz de ban yiyoruz. Ben itiraz ediyorum. Benim 2 haftalık banım bir haftaya düşürülüyor. Onun banı da 3 ay, 3 ay diyorum. Bir ay mı ne zaten. O da bir ay bana çarpmaktan ban yiyor. Önüme kırdığı için ban yiyor. Aslında şöyle yapsa o da ban yemeyecek. Ben de ban yemeyeceğim. Her neyse. O arkadaş beni raporluyor işte. Ben 2 hafta yiyorum. O bir ay boyunca ban yiyor. Ondan sonra arkadaşlar ben itiraz ediyorum. Kendi kanıtımı gönderiyorum çarpmadığıma dair. Kanıtımı gönderiyorum. Benim banım bir haftaya düşürülüyor. Ondan sonra arkadaşlar ben tamam eyvallah diyorum. Banımın açılmasını beklerken yetkili bir admin benim YouTube'daki videomu görmüş.
YouTube'daki videomdan yola çıkarak bunda herhangi bir ban sebebi yoktur diyerek arkadaşlar admini uyarıyor. Benim banımı profilden silip kaldırıyor. Karşıdaki bana çarpan, beni raporlayan kişiyi de perma banlıyor. Büyük ihtimalle ban evading yaptığı için perma ban yiyor. Bunun bir de şöyle bir olayı var. Onu da söyleyeyim. Şimdi bu arkadaş beni raporluyor. Ben ban yiyorum. O da ban yiyor. Bu arkadaş raporladığı videoyu siliyor. Neden siliyor? Onu da söyleyeyim. Kendi de ban yiyor ya. Bandan işte raporladığı videoyu silecek. Aklınca banlar açılacak. Bunun banı açılmıyor. Neden? Çünkü videoyu silerseniz banınız perma olur. İşte bu tekrardan videoyu yüklüyor. Başka bir YouTube linkini yüklüyor. Tekrardan banımız geliyor işte. Ondan sonra bu dediğim gibi perma ban yiyor. Adminler tarafından veya bir admin tarafından, bilmiyorum artık kim permaladı. Onu bilmiyorum. Benim banım açılıyor abi. Yine ben boşu boşuna bir hafta beklemiş oldum. Ama önemli değil. Banım açıldı. Haksız ban atılmıştı. O da açıldı. Durum bu. Şimdi ben bu oyunu yıllar boyunca oynadım. Her zaman düzgün bir şekilde oynamaya çalıştım. İsmimizi kullanarak prim yapmaya çalışanlar oldu. Hakkımızda kötü konuşup bir şeyler söylemeye çalışanlar oldu. İşte KacaKTV sen çok değiştin diyenler oldu. Aslında benim hiçbir şekilde değişmediğim çok belli. Neden? Onu da söyleyeyim. Birazcık değişseydim arkadaşlar, inanın izlenmelerim çok fazla artardı. Çok daha farklı şeyler yapardım. Yıllar boyunca açın bakın, bütün konuşmalarım, her şeyim, bütün videolarda aynı. İnsanlar sadece şöyle bir algıya gitti. Adminlik serisinde herkese ban atıyorduk falan filan. Hani admin değiliz artık. Ondan dolayı böyle bir şey oldu. Hani algı oluşmaya başladı ama aslında hiçbir şey değişmedi. Ben normal bir şekilde oyunumu oynamaya devam ediyorum. Onun haricinde Trucks MP'ye, SCS Software'a çok fazla hani yardım etmeye çalışıyorum. Nasıl yardım et? Oyun hatası oluyor, SCS'ye gönderiyorum. İşte beta bir şey gönderiyorlar, onu test ediyorum. Hata olursa SCS'ye gönderiyorum. Trucks MP forumuna girip aklıma bir fikir, oyunla ilgili geliştirilebilecek bir şey gelirse onu yazıyorum, onu söylüyorum. Yani öyle, bu oyunu sadece oynayarak değil, forumlarda da bu şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bakın bu şekilde mesela kenara kaçıyorum. Kafa dağıtabilirim. Şu an ben bunu raporlasam ban yer. İlla kafadan girmeme gerek yok. Tehlikeli sürüşten ban yiyor şu anda arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
İlla bir şey yapmamıza gerek yok. Çünkü çok fazla soran bilmeyen arkadaşlar oluyor bu konuyla ilgili. Olay bu. Çarpmanıza gerek yok. Bir de ETS ile ilgili iki video daha atacağım unutmazsam inşallah. Bayağı bir vakit geçti. Şu Kirkenes'te oynamak için gerekli DLC'lerle ilgili bir video gelecek. Bir de bu dönüşlerle ilgili kim Kirkenes yolunda ne yapmanız gerektiği ile ilgili bir video gelecek. İkisi bir arada gelecek arkadaşlar. İnşallah. Bir de Trucks MP'de mi diyeyim artık, ETS 2'de mi diyeyim? İlk defa oynuyorsanız veya işte yeni başladıysanız Trucks MP'de diyelim veya ETS 2'de neler yapmanız lazım ayarlarla ilgili, işte tab ayarı olsun, şu tab menüsüyle ilgili olsun, bir şeylerle ilgili olsun. Neler yapmanız da gerekiyor. Bununla ilgili bir video gelecek yakın bir süreçte. Evet, yakın diyorum, kaç ay oldu diyeceksiniz, haklısınız. Şu sollama mevzuları ile ilgili işte nasıl rahat sollarsınız. Bunlarla ilgili bir ayar, bilgilendirme, taktikler bir videoda, iki videoda gelecek. Takipte kalın. Kanalımızın bildirimlerini açmayı unutmayın. Her gün saat 14.00'da video geliyor ama izlenmiyor. Canınız sağ olsun. Dediğim gibi birazcık değişseydim inanın izlenme sayılarım da çok değişirdi. Hep sürekli aynı şeyleri attığım için artık insanlar da sıkıldı haliyle, haklı olarak. Tabii ki de bir şey demiyorum. Sıkılabilirsiniz. Sürekli beni izlemek zorunda değilsiniz. Hatta beni hiç izlemek zorunda değilsiniz. Beni sevmeyebilirsiniz. Ben bu konuda çok rahat bir insanım. Çünkü ben şey demem ya, bu kişi beni izleyecek. Bunlar beni izlemesi lazım. Benim izlenmem lazım. Bir şeyler yapmam gerekiyor. Ya ben arkadaşlar ben şöyle bir şey söyleyeyim size kısaca. Ben bir tane sponsorlukla ilgili, ETS ile ilgili bir sponsorlukla ilgili bir tane bana 30 inç mi 29 inç mi ne bir monitör verilecekti. 4000 lira bir fiyatı mevcut monitörün. Ben bu teklifi kabul etmedim. Sadece bunu 2 saatte kazanacaktım. Düşünün yani, üşengeçliğimden dolayı bunu kabul etmedim. Kafama sokayım tabii ki de. Yani durum bu. Yani bunu da sizlere ufak bir bilgilendirme olarak söylemek istedim. Yani bazı arkadaşlar para göz mara göz diyor. Canlı yayında 3-5 bir donate geliyor, bir şey geliyor, eğleniyoruz, Steam'den ekleyeceğim falan diyor. Oo kaçak para atanı ekliyorsun falan diye mevzular dönüyor. Aslında onun arka planı öyle değil. Arka planı da 2 saat sizlere anlatmak istemiyorum. Çünkü bazı arkadaşlar kafasına ne koyduysa o at gözlükleriyle devam ediyor söylemeye. O yüzden fazla böyle şeylere takılmaya gerek yok. YouTube'da herkes para kazanmak için bir şeyler yapmaya çalışıyor. Kimse babasının hayrına, anasının hayrına YouTube'da takılmıyor arkadaşlar. Bu da bir gerçek. Onu da buradan söylemiş olayım.
Büyük kanallarla beni kıyaslayan arkadaşlar oluyor bazen. Onu da hemen çok ufak bir şekilde söyleyeyim. Adam diyor ki ulan kaçak diyor, yayın başlar başlamaz diyor abone olun arkadaşlar falan diyorsunuz diyor. Bak büyük kanallar işte bilmem ne, örnek veriyorum şu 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 kanal diyor mu öyle bir şey diyor. Ulan demez ki adam canlı yayın başlar başlamaz 2000-3000 kişi bir anda izlenmeyi bekliyor. Aboneler havada uçuşuyor. Donate'ler havada uçuşuyor. Ulan ben abone olun demezsem, katıla basın demezsem kimse basmıyor arkadaşlar. Yani olay bu. Bu videoda bakalım katıla basanlar olursa yine isimlerini yazabilirim bir dahaki videoda. Onu da buradan söyleyeyim. Durum bu arkadaşlar. Yani Türklerle ilgili durumumuz bu. Yine şöyle benzinliğimize çekelim. Artık benzinlikte bitirmek benim alışkanlığım haline geldi. Şöyle bakın retarder. Allah belanı vermesin. Retarderi neyse, retarderi kullanayım derken tırı vurduk abi. Tırı çok fena yapıştırdım. Hasarı bir fix yapalım. Çok fazla hasar oldu. Evet, tırımızın modifiyesi de bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle şurada duralım. Evet, sizler Türkler hakkında ne düşünüyorsunuz? Kaç tane banınız var? Kaç tane hesabınız var? Türklerden bıktınız mı? Veya Türkleri çok mu seviyorsunuz? Veya başka ülkelerdeki oyuncuları mı sevmiyorsunuz? Hepsini bu videoda yorum olarak yazın. Lütfen işte izlemeyen, izleyen arkadaşlarınızla da gönderin. Herkes içini bir döksün bu videoda. Benimle ilgili sıkıntınız varsa, Kaçak TV sen şöyle şöyle oldun veya sen oyunda böyle böyle yapıyorsun bize cevap vermiyorsun şeklinde gerçekten canlı yayınlarda veya videolarla ilgili bir sıkıntınız varsa lütfen beni de eleştirin, aramızı düzeltelim. Ben sizlere tek tek yorum yapacağım. Gerçekten samimi bir şekilde sizlerin yorumlarını cevaplayacağım. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.